Sizi geçtim. Çocuklarının sokağa atılmasına nasıl göz yumuyor?
Kadında vicdan yok, merhamet yok.
Kim bu?
Engelli olan.
Tamam ha.
Kurban olurum ben sana.
Ha.
Senin yoluna kalırım ben.
Anne otur, tamam abi.
Kelle yorulmadım sana bana.
Tamam gel gel, biz inşallah Serap Hanım'la birlikte hallolacak. Gel.
Bak ne diyeceğim bak.
Gel. Gel. Gel, Allah çıkacak inşallah.
Anne.
Gel gel gel.
Tamam anne gel.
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 Gel anneni tut, anneni tut.
Nezir tut Nezir.
Güler Yetim ve ailesinden vicdan sızlatan yakarış. Bir anne yeniden evlendi, eski eşinden olan engelli oğlunu sokağa atmaya kalktı.
Engelli çocuğunun ya gittin, ayrılabilirsin, evlenebilirsin, hiç sorun değil. Allah için insan ya engelli çocuk Serap Hanım, engelli özel bir çocuk bu. Çocukların ya o senin çocukların, çocukların.
Bu nasıl bir merhametsizlik,
Anne yok, yok, vicdan
Ya işte ben diyorum ya
vicdansızlık yahu?
merhamet yok.
şey.
Damatlarına oyun oynadılar. Evin parasını ödetip tehditler savurarak tapuyu vermediler.
Hemen götürmüşler, o parayı vermişler.
Evet.
Gitmişler dayısının üstüne yaptırmışlar. Nezir'e de haber göndermişler. Bak bu evi aldığımız kişi ölebilirsen alamayabilirsin. Hemen götürmüşler, o parayı vermişler.
Evet.
Gitmişler dayısının üstüne yaptırmışlar.
Evet.
Dayı Süleyman Bey, evet bu ev sizin diyormuş zaten.
Muhtar şahit efendim.
Diyor, diyor.
Kendi köyünün muhtarı, kendi köylerinin hepsi zaten şahit.
Hepsi hepsi Serap Hanım, istediğiniz kişiye bağlanın, istediğiniz kişi söyler size.
Ama kimse mahkemede bunu söylemez diyor Nezir.
İşte söylemediler
Korkuyor.
İşte tehdit ediyorlar Serap Hanım.
efendim.
İki tanesi, bir tanesi boğazıma gırtlağıma yapışmış, öldürecekti. Evet.
Bu evin alınışı sırasında aracılık yapan Alparslan Bey telefondaymış.
Evet.
Evet.
Bu ev Nezir Yetim'in. Nezir Yetim aldı.
Peki.
Şahitlik edeceksin anladığım kadarıyla.
Tabii ki tabii.
Bunlar diyor ki hani bize kimse bir şey yapamaz. Böyle bir dünya yok. Böyle bir Türkiye yok.
Bu işte tabii şahitler konuşuyor.
Yetim ailesi evlerinin tapusunu geri alabilecek mi? Şimdi.
Pınar, yine tehditler var Serap Hanım dedin. Ne, kimden, neden?
Evet, yine dün öncelikle şunu söyleyeyim Serap Hanım. Dünden sonra yoğun bir telefon trafiği oluştu. Herkesin özellikle size çok büyük sevgilerini iletiyorum, güvenlerini iletiyorum.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Birçok arkadaşım inanılmaz derecede hani böyle bir insan olamaz, böyle bu anne değil diye çok kişi zaten tepki, hatta çok özür dilerim, bayağı bir kötü kelimeler de kullandılar, ettiler. Komşularım, arkadaşım, iş çevrem, işte Diyarbakır'dan, <laughs> Türkiye'nin birçok yerinde arayan iş arkadaşlarım var. Sağ olsunlar, desteklerini esirgemediler.
Siz Serap Hanım nasıl gerçeğin peşinde birçok şeyi aydınlattıysa Serap Hanım emin ol dedi bunun da aydınlatacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Diyorlar, güveniyorum.
Bunun öncelikle
Ben
Ben
zaten bilgisini vereyim.
güveniyorum.
vallahi bu konuda özellikle Hasan Bey'e yani biraz torpilimi kullanacağım. Hasan Bey, bu konuyu lütfen çözelim.
İnşallah.
Benim
Kesinlikle.
İnşallah.
hakikaten içim almıyor bu konuyu. Yani kaldıramıyorum.
Ben de yani Nezir'le de Pınar'la da Güler Hanım'la da arada çok sık konuşuyorum. Özel bir ihtimam gösteriyorum bu dosyaya.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu konu çözülene kadar da ben bu dosyanın üstünden elimi çekmeyeceğim.
Sağ ol, Allah
Helal olsun.
Yani bunu Menderes
razı olsun.
Helal olsun.
de bilsin,
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Süleyman da bilsin. Yani herkes bilsin ki biz bu dosyanın üstünden kamu gücünü, devletin gücünü hiçe sayarak insanları bu kadar mağdur edip daha sonra da hiçbir şey yokmuş gibi dolaşan bu insanlar bilsin ki ben bu dosyanın üstündeyim.
Ha. Sağ ol, Allah
Bilsinler.
Bu kadar.
razı olsun kurbanım.
Tamam.
Allah.
Yani hukuktan ötesi yok zaten.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle Serap Hanım.
Söylenecek daha ötesi yok. Onlar istedikleri kadar sağda solda kızı da aldık, evi de aldık, onu da aldık desinler. Öyle kolay değil almak. Elde deliller var, efendim şahitler var. Şimdi bir canlı yayına dönelim. Elbistan'a tehditlere geleceğim ama Gamze orada. Gamze dün gece kötü bir şey yaşadı çünkü.
Oo.
Onu hemen bizimle paylaşacak. Sizin amcanızın oğlu İsmail Bey var.
Amcamın oğlu. Öz mü? Evet, evet.
Gamze, dün gece yaşadıklarını anlatır mısın lütfen?
İsmail dayı.
İyi yayınlar Serap Hanım. Biz dün gece ekip arkadaşımla birlikte saat 12 sularında Alkayoğlu köyüne gittik.
Şimdi neden 12 olduğunu da söyle de, çünkü insanlar gece vakti evine gittiniz demesinler.
Süleyman abi
Çünkü
Çünkü Süleyman abi çobanlık yapıyor ve o yüzden sadece gece saatlerinde evde oluyormuş. Biz daha öğlen saatlerinde Süleyman abiyi bekledik ama köy halkı anca gece gelir dedi. Biz de o yüzden gece gitmek zorunda kaldık. Biz gittiğimizde Süleyman abinin komşusu bize yardımcı oldu. İlk önce o Süleyman abiye seslendi. Süleyman abiye seslendiğinde Süleyman abi cevap verdi. Fakat daha sonradan eşi çıktı ve eşi bizi görünce Süleyman abinin orada olmadığını söyledi. Biz de ona karşılık olarak ben Süleyman abiyi gördüm dedim. Fakat bu sefer eşi buradan gitmemiz gerektiğini, orada bulunmamızı istemediğini söyledi. Ve evin etrafında köpekler vardı, kendi köpekleri. Hırçın köpeklerdi ve üzerimize de köpekleri saldılar.
Var, var. Kangal köpeği.
Biz de oradan ayrılmak zorunda kaldık Serap Hanım.
Of of.
Ha?
Of of of.
Sen o köpeklerini bir daha benim ekibimin üzerine sal. Bak nasıl bunun hesabını yine karakolda, savcılıkta, hukuk karşısında, hakim karşısında vereceksin.
Allah da onun yanında.
Senin o köpeklerin koruma amaçlı olabilir ama saldırma amaçlı olamaz. Onları bir silah gibi kullanmışsın yani.
Kurbanım senin ağzına. Ağzına kurbanım.
Bildiğin silah.
Bu çocuklar korkuyor olabilir, o çocukları ısırabilirdi, başka şeyler olabilirdi. Çünkü sen hayvanları vahşileştiriyorsun öyle bir durumda.
Tabii.
Üzerlerine salıyorsun ve silah yapıyorsun onları. Ey Süleyman'ın karısı. Süleyman kim? Süleyman Gülay'ın dayısı. Tapu kimin üzerine yapıldı? 5 kuruş para ödemediği halde Süleyman'ın üzerine yapıldı. Süleyman neden korktuğu iddia ediliyor? Çünkü ablası yani Gülay'ın annesi ona bir senet imzalatıyor. Bak senin üstüne bu evi yapıyorum ama sen bu evi birisine verirsen buraya imza at diyor. Bir senet imzalatıyor. Muhtemelen de boş bir senettir o. Senin varını yoğunu elinden alırım diye korkutmuş iddiaya göre. O yüzden de Süleyman çıkıp da size söylüyor ama çıkıp da evet kardeşim bu ev benim değil. Benim bu evi alacak param da yok, alacak ihtiyacım da yok. Bu ev Nezir tarafından Güler Hanım'ın altınlarıyla alınmıştır ama benim üzerime yaptılar. Garanti kaçırdılar yani bu evi diyemiyor. Bunun yanı sıra evi satan kişi Hüseyin Bey de bütün parayı Nezirlerden aldığı halde 2000 lirayı götüren kişiye bu tapuyu veriyor. Ama orada tabii Nezir'i güvendirmişler. Dayımın üstüne yapılırsa bir şey olmaz diye o da onay vermiş. Şimdi bir daha söylüyorum. Benim ekibimin tırnağına zarar gelirse hukuk karşısında, hakim karşısında bunun hesabını çok ağır ödersiniz. Bu insanlar izinsiz girmez. Bu insanlar görevini, işini yapıyorlar. Bu insanlar medeni bir şekilde sizinle konuşuyorlar. Köpeklerini silah olarak, orada silah olur işte o. Sen yerden şu kadar bir taş alıp da kafasına da atsan o bir silahtır.
Silahtır. Kesinlikle.
Silaha dönüşür. Bunu da unutmayın. Sizin gibi karşı... Bir, amcaoğlu İsmail Bey. İsmail Bey, şu işin aslını bir de senden dinleyelim kardeşim.
Şimdi Serap Hanım, önce iyi yayınlar dilerim.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Teşekkür ederim bu konuda emeğiniz geçtiği için.
Sağ ol.
Ekip arkadaşlarım da bir misafir olarak yanımdalar. Bu konuda mutluyum. İnşallah tatlıya bağlanır.
İnşallah.
Şimdi şunu belirteyim. Öncelikle zaten Güler amca kızı geliyor.
Hı hı.
Artı o da sıkıntı zaten kardeşini, o da benim amcaoğlu.
Tabii.
Yani biz bu konunun yetkililerde tatlıya bağlaması istiyoruz. Biz sıkıntıdayız. Nasıl sıkıntıdayız? Yani akrabayız. Ne bu taraf tutma ihtimalimiz var ne öbür taraf. Yani yanımızda, benim yanımda şahsi olarak bir para verme falan bir şey görmedim. Onu ben daha önce de belirttim. Dün muhtarına da aynı şekilde böyle bir yayın yaptık beraber, size iletirler.
Hı hı.
Şöyle bir şey. Bu olaya müdahil olan
Vermeyelim kimsenin.
Diyorsa
Aslan dediğiniz Nezir.
Yok, dünkü telefonda.
Telefonda canlı yayın bağlanan kişi var ya Serap Hanım.
Alparslan'dan
Ha,
Evet,
bahsediyorsunuz.
Alparslan.
evet,
Evet, Alparslan.
Alparslan Bey.
evet, evet. Para onun elinde gelip geçmiş. Kim ne verdiğini o benden daha iyi biliyor. Çünkü niye? Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Zaman zaman buraya geliyorum. Bu konuda rahatsızlığım da yani arkadaşlarım rahat etsinler. Çözülsün istiyoruz hepimiz. Dün muhtarla da beraber görürsünüz zaten. Aynı bu şekilde böyle şey yaptık.
O zaman izleyelim efendim.
Röportaj yaptık.
Bir amcaoğlunuz daha var.
Evet.
O ve Muhtar Bey de, Yusuf Bey de konuştu. Bir onların röportajını getirelim ekrana. Şu anda en doğru, adaletli, hakkaniyetli duruşu da Alparslan Bey sergiliyor.
Evet.
O konuda kesinlikle hakkını yiyemem, adam her şeyi açık açık söylüyor.
Teşekkür ediyorum Alparslan Bey aynı zamanda.
Bu ev Nezir'indir diye. Şimdi bu röportajları bir ekrana getirelim bakalım onlar ne diyorlar.
Yetim ailesinin iddiaları üzerine ekibimiz Alkayoğlu köyüne gitti. Menderes'in ve Güler'in amcaoğlu İsmail'e mikrofon uzattık.
Şimdi efendim Star TV olarak köyümüze geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Esas konuya gelelim. İsmim İsmail Yüksel. Güler Yüksel benim amca kızı gelir. Ayrıyeten kardeşi de Menderes Yüksel. Yani biz akrabayık iki tarafta. Yabancı hiç kimse yok. Bizim için iki tarafta aynı. İşin aslını sorarsanız. Daha önce siz gelmeden önce biz bu konuları burada hiyet konusunda kavgaya mal vermeden bir araya geldik. Ama duyduğum kadarıyla burada irtibatım var. Yani nezir yetimler göndermiş dekotları filan. Sülünün dediği de bu. Ama kim ne kadar, nasıl tam içinin detayını bilmiyoruz. Alparslan da ben bizzat dinledim. O da vardı burada aynı böyle hiyet toplantısında. Zaten Sülü benim için sıkıntı yok. Yeter ki bunlar anlasınlar. Adamın dediği bize bu. Yani bunlar ikisinin ortasını bulursa sizin aracınızda biz hepimiz memnun oluruz.
Muhtar Yusuf Yetim, tapu konusu hakkında bildiklerini anlattı.
Bacım buraya geldiler. Annesi, Nezir, babası, oğlan, bir de teyzesi vardı yanında. Gelmişlerdi, beni çağırdılar. Kardeşim dedi, ben sana önce haber saldım, niye gelip almadın dedi. Ben şimdi de dedi git avukatın paralarını öde, vereyim dedi. Avukatın yanına gitmişler. Avukat da 25 milyar deyince, borcunuz 25 milyar borçları deyince almamışlar. Hepsi bu.
Abicim, Süleyman size ne dedi bu 2-3 günlük süreçte?
Az önce dedi telefonda bana, ben vericiydim ama vermiyorum bundan sonra dedi. Yani kendi adam verdiğim halde dedi bana suçluyorlar hepsi de dedi. Verdiğim halde dedi kendileri gidip almıyorsa dedi masrafını ödeyip de dedi ne yapayım ben dedi.
Menderes ve Güler'in amcaoğlu Ali de ekibimize konuştu.
Pınar Yetim bizim arkadaşımız. Nezir Yetim de olsun. Pınar Yetim'in bu daireyi almak için para gönderdiğini, miktar olarak bilmiyorum ama kızcağızın çalışıp para gönderdiğini çok iyi biliyorum ben.
Aynı şekilde Nezir'in de. Yok, iki taraf da arkadaşımız, akrabamız bizim. Bu iş bir an önce çözülsün. Ha bu arada da Alparslan Bey ortada olan bir insan. Galiba o alışta falan da aracılık etmiş. Bugün ben canlı yayında da izledim. Onun dediği de doğrudur muhtemelen. Yani bu insanların hakkı yenmez. Bunu istiyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Alparslan Bey doğru bir duruş sergiliyor ama Süleyman Bey'in ve Hüseyin Bey'in suskunluğuna inanamıyorum ben gerçekten. Ama tek başına Alparslan Bey bile yeter. Başka deliller de var. Bu arada Pınar, dün kimden tehditler geldi?
Şimdi Serap Hanım, dün benim telefonda iki kere beni özel numaradan da aradılar. Özel numaradan bana hem küfür hem tehdit.
Konuşan kim? Tanıdın mı sesini?
Sesi hatırlayamıyorum çünkü bayağı bir elim ayağım titredi. Sen o yayına çıktın, gerekeni sana yapacağız diye hem küfür hem hakaret hem tehdit de yapıldı. Hani şimdi numarasını görebilseydim ondan sonra zaten özele kapattım numaramı. Bilseydim gidip şikayetimi zaten yapacaktım kendisine. Dedim buradayız, hatta kanaldayız, gel. Dedim ne yapıyorsan yap. Teyzemi aynı şekilde, Özden teyzemi de aynı şekilde aramışlar.
Bu Turgay
Turgay arıyor,
Turgay.
denen şahıs aramış.
tehdit ediyor.
Bu Turgay denen şahıs aramış. Teyzem, iki tane teyzem birden tehdit etmiş. Demiş bundan sonra sen düşün demiş. Yani evet benim başıma getiren
Bu dayı oğlu mu?
Menderes'in oğlu.
zaten
Menderes'in oğlu.
Menderes'in oğlu.
Menderes'in oğlu.
Menderes'in oğlu Turgay denen şahıs zaten yani aramış. O iki tane teyzem, dünkü canlı yayına bağlandığınız teyzelerimi aramış. İkisini de tehdit etmiş. Hiçbir şekilde yani karışmayın demiş. Yoksa demiş çocuklarınız var, öldürürüz çocuklarını demiş. Bu şekilde söylemiş teyzemlere yani. Şimdi bunun akabinde de şunu söylemek istiyorum. Süleyman dediğim şahıs 25 bin lira diyor yani avukat istemiş diyor. Burada yalan. Bu tam bir avukatın yanına gittik. Dedik ki avukat hanım tamam yani bu ev bizim olduğunu herkes biliyor. Kendi avukatla bağlanabilir. Her şekilde bağlanabilir. Bu ev zaten bizim. Yedi alemi cihan biliyor. Fakat dedik yani biz ne yapacağız? Avukat dedi ki yarı yarıya dedi alacaksınız dedi. Ben dedim niye vereyim yarı yarıya dedim.
Kendi evini bir insan yarı yarıya verebilir mi?
Benim tamam dedim, ben yarı yarıya nasıl veririm dedim. Tek şartla veririm. Benim çocuğumun birisini almış olsaydı dedim. Ya ben ona evin hepsini verirdim o zaman dedim.
Peki yarısını yine Süleyman'da kalsın, yarısı mı sende kalsın diyor, yoksa Süleyman'da şeyde değil.
Evet yarısı Süleyman'da kalsın diyor, yarısı şeyde diyor.
Yani
25 bin lira diyor. Ha dedim şunu yapabilirim dedim.
ne?
Benim imkanım yok dedim. Sağdan soldan borç bulurum. Sadece size ödemiş oldukları dedim vekalet ücretini dedim verebilirim dedim.
Hah, sorun orada kilitlenmiş.
He 25 bin lira diyor. Şimdi bak hani tam bir kırk ayak bu Süleyman denen şahıs yani tam. Yani bu sefer de öyle söylemiş.
Hayır, hayır, sonuç itibariyle Nezir bir uzlaşma ortamı oluşabiliyorken davalardan vazgeçip tapuyu senin adına geçirecekken avukatlık ücretinde mi takıldınız siz?
Avukatlık ücretinde işte bizi bir o taraf bir avukata gitti 25 bin lira değil.
Ama 25 bin lira verin.
Hiçbir şekilde katiyen yalan, katiyen yalan.
Evin de yarısını veririz.
Avukatla görüştük bakın eğer burada beni avukatı seyrediyorsa İnsaf Hanım'ın bağlanmasını istiyorum. Delikanlı gibi yani hanım olarak bağlansın doğru.
Neyse.
Size dedi vereceğiz dedi, evin satışı olacak. Yarısını da dedi yani Süleyman alacak dedi. Başka türlü dedi olmaz. Dedim bakın ben sizin sadece vekalet ücretinizi karşılayayım. Benim evimi dedim getirsin versinler. Bunu dedi onlar da kabul etmiyor dedi. Bir o tarafa gönderiyor bizi, bir o tarafa gönderiyor. Süleyman denen şahıs. Ayrıyeten zaten oğluyla daha önce görüştüm. Bak dedim oğlu Ökkeş var. Çarşıda karşılaştık bir var. Dedim bak benim kaybedecek bir şeyim yok. Ben dedim engelli çocuklarıma bu saatten sonra kendimi çocuğuma adadım dedim. Benim evimi getirin kardeşim düzgün bir şekilde verin dedim.
Hayır, yarısı niye Süleyman'ın oluyor?
Bak
Ha,
Süleyman'ın ne
işte.
Ya
alaka?
çocuk da dedi ki abi dedi.
Süleyman emanetçi ya. Emanete ihanet edilir mi?
Evet.
Evet.
Olur mu emanete ihanet?
Hülleci yani.
Yani senin elinde geçici
Oradan oraya, oradan oraya değil mi?
Şimdi demiş ya vermiyorum demiş.
olarak duruyor. Teslim etsene.
Hadi bakalım vermiyorsa göreceğiz bakalım nasıl verilmiş, nasıl alınmış göreceğiz.
Kanun önünde bakın biraz önce söyledi Hasan Bey, sizin yanınızda ve bu dosyayla ilgili sonuna kadar dedi.
Hiçbir şey deme. Minnet karısı. Sağ ol, kurban olurum
Bundan
Teşekkür ediyorum.
hepinize.
Sağ olsun.
ötesi yok zaten.
Ha,
Sağ olun.
Bundan ötesi
Allah razı olsun.
Zaten siz kendiniz görüyorsunuz Serap Hanım.
yok.
Bizim için değil Serap Hanım.
Yani bakın ne Cevriye denen şahıs, ne eşim denen o Gülay denen şahıs veya Menderes denen şahıs, Süleyman denen şahıs.
Eski eşin o.
Neden madem ben de yalan söylüyorsun de ben kabul edeyim her şeyi.
Sonra şöyle bir şey var. Buradan avukat hanıma da ben sesleneyim. Nezir zaten evi çocuklarının üzerine yapmak istiyor.
Evet,
Kendi
Evet, evet, evet.
evet.
üzerine değil.
Hiçbir şekilde.
Yani yarısı Gülay'ın olsun yarısı benim de olmaz. Çocuklarının üzerine. O çocuklar yaşadığı sürece 18 yaşına kadar da zaten velayet de sende.
Ben de hepsi bende efendim.
Çocukların velayeti de orada. Çocukların üzerine yapılacak. Bunu özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve çocuklardan biri de engelli.
Engelli.
Yani dolayısıyla Gülay ne kadar aramasa sormasa da onlar onun da çocukları. Yarın bir gün o evde onun bile hakkı olacak. Çünkü onların annesi.
Ya onun hakkı yok.
Kağıt üzerinde de olsa anne yani sonuçta.
Hakkı, hukukunu yok yani hiçbir şekilde.
Onun bir hakkı yok. Şunu koyup da gidenin hakkı olmaz Serap Hanım. Ben kendine dedim bak Allah'ın üzerine yemin ederim bak kızım. Sen oğlumu dilemiyorsan dedim. Benim bacılarım da hep şahit. Dilemiyorsan kızım oğlum dedim. Ben ev istedim zaten tapuyu aldınız dedim. Sen torunlarıma anne oldun ben her masrafı karşılarım kızım dedim. Bak sen benim kızımsın dedim.
Ve eşimden annesi Cevriye, benim bir emlakçı arkadaşım var.
He.
Birkaç emlakçıyı geziyorlar. Bu Cevriye ile eşim denen, eski eşim denen kadın birkaç emlakçıyı geziyorlar. Durum anlatıyorlar. Hiçbir emlakçı yanaşmıyor. Benim de bir yine bu sıkıntılardan dolayı tanıdığımız bir emlakçı var. Oraya gitmiştik. Onunla gidiyorlar. Diyorlar ki biz bir evi satacağız diyor emlakçıya.
Peki ev Süleyman'ın üzerineyse ve Süleyman'ınsa niye Cevriye ile Gülay geziyor, emlakçıyı da biz evi satacağız diyorlar?
İşte efendim bakın
Ellerinde senet var ya.
Doğru mu?
Ellerinde senet var kurban olduğum.
Kasım diye bir arkadaşımız var. Beni aradı. Dedi ki böyle böyle evi dedi satıyorlarmış dedi. Ya kardeşim dedim nasıl satarlar?
Biz dedim bizim muhatapımız dedim onlar değil. Ne Süleyman ne dedim Cevriye ne dedim Gülay. Bizim muhatabımız Süleyman dedim temiz. Süleyman dedim bizim muhatabımız Süleyman dedim.
Yani madem Süleyman'ın evi ise onlar niye bu evi satma derdine düştüler? Onlar geziyor bir. İki, bu evi hiçbir emlakçı kabul etmesin. Kimse de satın almasın.
Ha.
Çünkü bu evle ilgili mahkeme süreci devam ediyor.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhtemelen de davayı bu taraf kazanacak. Çok güçlü delilleri var, çok güçlü tanıkları var.
Oh kurbanım sana.
O evi hiçbir emlakçı kabul etmesin.
Ha.
O evde biri engelli olmak üzere iki çocuğun gözyaşı var bakın. İki çocuğun ve
Ben ümre paramı verdim, kefin paramı verdim, kefin paramı.
Huzurlu oturamazlar da Serap Hanım. Huzurlu oturamaz oraya oturan insanlar.
evet ve bu anneannenin ve babaannenin de orada umre parası yatıyor ve onun da gözyaşları var. O ev kimseye de mutluluk, ağlayanın malı güleni hayretmez
Ben zaten Serap
Hiçbir şekilde
kardeşim. O
Hanım, ben
ben...
eve ne kiracı girer ne ev sahibi girer, satın alır.
üstüme... Ha. Ben oturacağım orada.
Zaten ev
Ben.
Anne dur.
sahipleri içinde oturuyor evin.
O zaman şöyle diyelim, ben Süleyman Bey'e de Menderes Bey'e de yani ben arabuluculuğu da kabul ederim.
Ha.
Gerekirse onlarla telefonla görüşüp bu işin bir orta yolu var.
70 milyar istiyorlar bizde.
Hak hukuk belli zaten. Ona göre onların da belki konuşamadıklarından kaynaklı ifade edemedikleri şeyler vardır. Ben bir arabulucu olmaya da gayret göstereceğim onlarla ilgili. Bakacağım. Siz şey yapmayın.
Bundan sonrasını Hasan
Hasan Bey'in.
Bir bakacağım.
Bey'le halledersiniz. Bundan sonrasını hukuk yargı önünde halledersiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hüseyin Bey, Süleyman Bey, gerçekten hala sizinle ilgili umudum var. Hala umudum var. Neden biliyor musunuz? Yazık günah o çocuklara. Bile bile, evi kime sattığını bile bile, o evi neden üzerine geçirildiğini bile bile susuyorsanız vallahi sizde de biraz vicdansızlık ararım. Şimdi Şükran konusuna geçeceğim. 95 bin dolarlık bir kağıda imza attı mı? Senette imza attı mı? Bugün size çok önemli ama çok önemli bir delille geldim efendim. Burada hem uzmanlarımızla hem siz ekran başında sevgili konuklarımızla bu delile birlikte bakacağız ve ondan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Birlikte yorumlayacağız efendim.